Belgesever'den herkese merhabalar. Bu videomuzda büyük volkanik patlamaları sizlere anlatacağım. Volkanik patlamalar doğanın yıkıcı bir felakete dönüşmesi yeteneğinin somut bir kanıtıdır. Şu anda dünyada yaklaşık 1500 tane yanardağ bulunmaktadır. Bu büyük cehennem delikleri yalnızca volkanik kül ve lav püskürtmekle kalmayıp aynı zamanda iklimi ve dünya olaylarının gidişatını kökten değiştirebilmektedir. Bu yanardağların çoğu lav, tüf ve kül tabakalarından oluşur. Nispeten yumuşak bileşenleri patlayana kadar içeride basınç oluşmasına izin verir. Bu da patlayıcı püskürtmelere neden olur. Bu volkanların dik yamaçlarında da çamur kaymaları ve lav akıntıları oluşur. Bu faktörler onları en tehlikeli volkan türü yapar. Günümüzde de birçok yanardağı harekete geçti. Biz de sizler için yanmış en büyük volkanik patlamaları bir araya getirdik. 6 Haziran 1912'de başlayan Novarupta ve Katmai patlaması hem korkunç hem de harika bir olaydı. 60 saat boyunca 13 kilometre küpten fazla lav ya da saatte 573,2 milyon tona eşdeğer lav salındı. Yaklaşık 160 kilometre uzaklıktaki Kodiak'ın zemininde 30 santimden fazla kül birikti. Bu 20. yüzyılın en büyük volkanik patlamasıydı. Endonezya 1800'lerin en güçlü volkanik olaylarından ikisine ev sahipliği yaptı. Aslında Endonezya'da yanardağ patlamalarının olması pek de şaşırtıcı bir durum değildir. Çünkü ülkede 150 tane aktif yanardağ vardır. En büyük volkanik patlamalar arasında yer alan olaylardan biri Ağustos 1883'te Sumatra yakınlarındaki Krakatoa patladığında meydana geldi. Yaklaşık 8 kilometre küp lav 80 kilometre havaya fırladı ve devasa tsunamilere yol açtı. İlk büyük patlama 26 Ağustos'ta oldu ve adanın 3'te 2'sini yerle bir etti. Bunu birden fazla patlama takip etti ve gezegenin sıcaklığının birkaç derece düşmesine neden olan küresel bir kül örtüsü oluştu. Tsunamiler komşu adalara çarptı ve yaklaşık 36 bin kişi öldü.
Nisan 1815'te Endonezya'nın Sumbawa kentinde patlayan Tambora Dağı, volkanların acımasızlığını bir kez daha kanıtladı. Patlamadan önceki günlerde yakındaki askerler top benzeri gümbürtüler duydular ve hemen silahlandılar. Çünkü bir düşmanın saldırmak üzere olduğunu düşündüler. Aslında bir bakıma öyleydi. Tambora atmosfere 40 kilometre boyunca 19 kilometre küp gaz ve toz yayarak yükselen tsunamileri tetikledi ve çevredeki adaları külle kapladı. Yaklaşık 10.000 kişi hemen öldü ve daha sonra gıda kıtlığı nedeniyle toplamda 90.000 kişi hayatını kaybetti. 18 Mayıs 1980'de Helens Yanardağı patladığında Kuzey Amerika'da volkanik terör yaşandı. Günler öncesinde gerçekleşen bir deprem yanardağda çığlara yol açmıştı. Bunu araziyi istikrarsızlaştıran binlerce deprem izledi. Ardından 5.1 büyüklüğünde bir deprem zirvenin kül ve sıcak gazları gökyüzüne doğru savurmasına neden oldu. Patlama dağın yüksekliğinden 400 metre daha yükseğe çıktı. Etkileri 370 kilometre kare boyunca hissedildi ve görüldü. Ayrıca 254 kilometrelik otoyol hasar gördü. Yaşanan felaket 1.1 milyar dolarlık zarara neden oldu. Ayrıca ABD'deki en ölümcül ve volkanik patlamalar arasında bulunan felakette 57 kişi hayatını kaybetti. Diğer büyük volkanik patlamaların seviyesinde olmasa da Vezüv Yanardağı'nın öfkesi onu kendi başına bambaşka bir kategoriye koyuyor. Milattan sonra 79 yılında 24 Ağustos'ta patlayan yanardağ Roma şehri Pompei ve Herculaneum'u yok etti. Külle kaplanmadan önce Pompei, meyve ağaçlarının ve üzüm bağlarının yetiştiği verimli topraklarıyla biliniyordu. Herculaneum ise Roma seçkileri için bir yaz kaçamağıydı. Ancak Vezüv Yanardağı patladığında bu iki güzel şehri de yok etti.
Laki dev bir patlama yapmak yerine 1783 ve 1784'te 8 aydan fazla süren lav akışını sürdürdü. Yanardağ tüm Boston şehrini 63 metre derinliğinde döşemeye yetecek kadar lav üretti. Patlama bitkileri ciddi tahriş etmeye yetecek kadar güçlü asit yağmuru ile sonuçlanan gazlar yaydı ve çiftlik hayvanlarının zarar görmesine neden oldu. Bu da İzlanda nüfusunun 1/4'ünü öldürmüş olabilecek bir kıtlığa sebebiyet verdi. Laki'nin kül örtüsü Avrupa'da hava bozulmalarına ve gıda kıtlığına neden oldu. Hatta Fransız devriminden önceki huzursuzluğu körüklemiş olması bile mümkün. Pelée Dağı, Fransız Karayip Adası, Martinik'teki sessiz Pierre mezrasının üzerinde saatli bir bombadır. Mayıs 1902'nin başlarında volkanik kaya parçaları ve sudan oluşan bir nehir şiddetli bir şekilde dağın yamacından fışkırdı. Denize ulaşamadan önce bir şeker rafinerisini sular altında bıraktı ve bir tsunami'yi tetikledi. Büyük böcekler ve zehirli yılanlar patlama yüzünden dağlardan kaçtılar ve kasabanın güvenliğini tehdit ettiler. Engerek ısırıkları yaklaşık 50 kişiyi öldürdü. Ancak adanın valisi yaşananlara rağmen insanlara gerçek bir tehlike olmadığına dair güvence verdi. Ne yazık ki son derece yanılıyordu. 8 Mayıs'ta yanardağ patladı. Pierre'i yok eden ve sadece birkaç dakika içinde 30 bin insanı öldüren aşırı ısınmış gaz ve enkaz patlamasını serbest bıraktı. 124 karelik Nevado del Ruiz heybetli bir stratovolkandır. 1570'ten beri birkaç kez patladı ancak en büyük olanı 13 Kasım 1985'te meydana geldi. Magma yanardağının zirvesine doğru yükselirken aşırı sıcaklık zirveyi örten devasa buzulları eritti. Erimiş buz nehirleri mevcut nehirlerle birleşince yıkıcı laharlar haline geldi. En büyük volkanik patlamalar arasında yer alan patlama Armero kasabasını dümdüz etti. Selde 23 bin kişi hayatını kaybetti. 10 Haziran 1886'da Tarawera Dağı patladıktan sonra 16 kilometre uzunluğunda çatlaklar oluştu. Bu patlama 500 kilometre uzaklıktan duyuldu. Şiddetinden dolayı bu patlama Yeni Zelanda tarihindeki en büyük volkanik olaylardan biri oldu. Ayrıca bu patlama ile ilgili bazı hayalet hikayeleri de vardı. Bazı Avrupalı sakinler patlamadan hemen önce Tarawera Gölü'nde yelken açan bir Maori savaş kanosu gördüklerini söylediler. Avrupalı sakinler denizcilere selamladılar ama denizciler onlara selam vermediler.